Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Arm Wrestle Simulator oynuyoruz. Güzel küçük bir güncelleme eklediler. Yeni bedava OP petler eklediler. Yeni görevlerimiz var. Yeni ticketlar ve blueprintler eklendi arkadaşlar. Bunlar ne işe yarıyor? Nasıl alınıyor? Hepsini göstermeye çalışacağım. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Yine ben eski ordumla takılıyorum. Gördüğünüz gibi çoğu hayalet, 3-4 tanesi hariç, diğerleri de idare eder arkadaşlar. Güzel petler yani. Şimdi öncelikle yeni gelen güncellemeler neler? Şurada görmüş olduğunuz gibi bir tane saat butonu var arkadaşlar. Bu saat her dakika boyunca size %1 arkadaşlar fazladan boost veriyor. Yani bu oyunda kaldığınız sürece artacağı anlamına geliyor. Ben şu an 25 dakikadır oyunda olduğum için %25 artmış arkadaşlar. Peki bunun limiti var mı? Var arkadaşlar. Zaten SS'ini de aldım. 2 saat boyunca oyunda durursanız %120 artıyor. Daha da artmıyor arkadaşlar. %120 son. Gelelim quest'ler arkadaşlar. Bakın burada yeni görevler var ve size ticket veriyor. Diamond anahtarı veriyor. Blueprint veriyor arkadaşlar. Bu pink galiba. Görev ne mesela arkadaşlar? İşte bir tane Gem T-Rex çatlat diyor. Bu çok zor çünkü bunu yapabilmeniz için en son bölgeyi açmış olmanız gerekiyor. Şimdi 5. bölüme, yani en son dünyaya geldik arkadaşlar. Bu arada bunu da söyleyeyim. Zone ne diyenler oluyor. World veya zone, yani bu oyundaki en son bölgeye deniyor arkadaşlar. Zone bölge gibi bir şey düşünebilirsiniz. Bizden istediği şu arkadaşlar. Gem T-Rex'ten 333K'da 1'miş mesela. Bir tane çatlatmamı istiyor. Çok zor şu an, onu yapamayız. Peki bunu yaptıktan sonra bu ticket'lar ne işe yarıyor? Anahtarı zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bu blueprint ne işe yarıyor? Bunu da şöyle gösterebilirim. Bakın buradan petleri tıkladınız arkadaşlar. Burada artık yeni bir şey eklemişler. Team diye. Çünkü 34 tane pet takan birisi olarak ben kendi adıma konuşayım. Tek tek çıkart, tek tek geri tak. Çünkü bazılarına enchant olarak win enchant'ı basıyoruz. Bazılarına işte başka bir luck enchant'ı basıyoruz. Bunları çıkart tak, çıkart tak çok zor oluyordu arkadaşlar. Buradan artık create diyeceğiz. Ben daha hiç yapmamıştım. Bir tane sizinle beraber yapalım. Bunları böyle seçiyoruz demek ki arkadaşlar. Şöyle seçelim. Şu an 30 tane 1.6 milyonluk seçtim. Bunları seçmeyeceğim. Bunların güçleri düşük olduğu için böyle bir create diyeceğim bakalım arkadaşlar. Özer Team 1 dedim mesela arkadaşlar. Şimdi oldu mu bu? Oo, çok... Aa, hashtag yedik ya. Oğlum ne biçim iş lan bu? Burada da hashtag yenir mi ya? Ondan sonra bir tane daha oluşturabiliyormuşuz. Mesela bir tane de böyle küçük petlerden oluşturalım arkadaşlar. Karışık petlerden şöyle. Kaç tane oluşturma hakkımız var bilmiyorum ama arkadaşlar buna da 2 diyelim mesela. Bir tane daha oluşturayım diyecektim. Ha, buraya kadar diyor arkadaşlar. 3 tane <laughs> oluşturabiliyormuşuz.
Ondan sonra Robux harcamak ister misin diyor. Yok, istemiyorum, sağ ol. <laughs> Tamam, 3 tane bedava bir şekilde oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Ondan sonrası yani parayla maalesef yapacak bir şey yok. Gelelim, altında blueprint var. Bakın blueprint, tamam mı? Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi buradaki OP petleri, bu genelde yani benim için OP <laughs> değil tabii ama yeni başlayan oyuncular için gerçekten 10 numara. İşte 5K'ya 10K'ya, bir dakika bu 5 değil 50K. 100K 240K'ymış arkadaşlar. Bir sıfır eksik okumuşum. 240K'ya kadar baya güzel petler alabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Zaten 50K'lık petleri alırsanız hızlı bir şekilde bölüm 3'e geçersiniz arkadaşlar. Bölüm 3'e geçtikten sonra benim yayınlarımdan zaten 190K'lık petleri alabilirsiniz bedava bir şekilde. Mavi olandan 15, yeşilden 2, pembeden hiç yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Peki bunları nasıl elde edeceğiz? Bu blueprintler nereden geliyor arkadaşlar? Blueprintler şurada Lucky Draw yazıyor bak. Lucky Draw, tamam. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan spin diyorsunuz, döndürüyorsunuz buradan. Şansınıza ne gelirse renkleri burada görüyorsunuz zaten. İşte ticket'lar o işe yarıyor. Yani buradan isterseniz bedava bir şekilde, isterseniz Robux'la ticket alabilirsiniz kendinize. Buradan Lucky Draw'a gelip benim şu an 20 tane ticket'ım var mesela. Spin'e basarım arkadaşlar. Buradan gelenleri böyle toplarız. Şuraya tekrar geri geliyorsunuz. Oha, 5 tane mi geldi? O çok iyi. 15'ten 20'ye çıktı mesela. Böyle böyle bunları toplayıp alabiliyorsunuz. Ticket kazanmanın başka yolları yok mu arkadaşlar? Var, bakın buradan çarkı çevirebilirsiniz. Burada ticket vermiyor bu arada ama o pembe olan blueprint'ten bir tane alma hakkınız var çıkarsa şansınıza. Veya burada claimladığınız free giftler var ya arkadaşlar. Buraya kadar mesela buraya gelmiş, buraya gelmiş. 13 dakika sonra ben bir 10 tane daha toplayacağım mesela. Buraya gelene kadar 1 saat AFK kalmanız gerekiyor. Yani oyuna gir çık yaparak burayı toplayabilirsiniz. Sürekli topla gir çık yap. Topla gir çık yap. Öyle daha kolay oluyor. Skip dedim şimdi. O tamam, yaptım saydı görevi. Güzel bak, bu güzelmiş. Görevi yaptık saydı. Yani bana şimdi 100 tane bundan, 5 tane bundan mı verdi? Bakayım. 5 tane pembe blueprint almış oldum arkadaşlar. Lucky Draw'a gelelim. 119 ticket'ımız olmuş. Neyse, yaptım saydı. Gerçekten normalde harcamam Robux ama sırf size göstereyim diye harcıyorum. <laughs> Tamam, şimdi bunları ben döndüreceğim ama keşke all spin falan olsa. Şimdi ben bu 119 tanesini böyle tek tek döndürecek miyim gerçekten ya?
Evet, bütün ticketlarımızı bitirdik arkadaşlar. Bakalım hangisinden ne dolmuş. Şuraya basıyorduk. 290 mı? Yarısına bile gelememişiz. En baştaki normalde en kolay arkadaşlar ama bu 290'da kalmış. O 100K'lığı yapmışız arkadaşlar. Vay be. Şimdi ne diyeceğim? Craft diyeceğiz. Tamam, aldık. 22 tane kaldı. Güzelmiş. Bundan bir tane bile çıkartamamışız. 5 tane o görevde verdiğiyle kalmış arkadaşlar. Şimdi pet'i çok merak ettim. Pet nerede? Hemen takmak istiyorum pet'i. Equip diyelim, 476 tane zaten çık. Oo, güzel parlıyor. Pet bayağı güzelmiş. Pet'i beğendim ama gel gelelim ki benim için yani çöp arkadaşlar. <laughs> Güçlü değil maalesef. Ama şekli falan 10 numara. Yani en azından değerli bir pettir. Kitleyeceğim, dursun öyle envanterimde. Şimdi arkadaşlar kendimize çok güçlü bir kol yapmamız lazım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tam 59 tane anahtar biriktirmişim. Bunları böyle tek tek açmayacağım arkadaşlar. Bir iki tanesini tek tek açacağım. Diğerlerini all open diyeceğim. Bakalım tek tek açarsak şansımıza ne geldi? 560 geldi. Bir tane daha açalım. 600 geldi. Tamam, yani bu şekilde geliyorlar arkadaşlar. Ben şimdi bunların hepsine all open diyeceğim. Yo, golden'lardan da bayağı açtı arkadaşlar. Şimdi bakalım neler gelmiş, çok merak ediyorum. Hadi oğlum güzel bir şeyler gel be. 750 mi? Aga be. 750 bir tane gelmiş arkadaşlar. Tüh, kötü oldu. Şundan çok var ama zaten bundan vardı bende ya. Neyse, ne yapsak arkadaşlar, bunlar böyle bir cacığa yaramadı. Şimdi tüm kolları craftladık arkadaşlar. 930 olmuş. 3 tane 900 var. Bir tane 855 var bayağı bir. 840'lar olmuş. 817 olmuş. Diğerleri 600 ve 6 arkadaşlar. Şunları da tabii ki kitleyeceğim ki bunların çoğaldıkça bunları craftlayıp daha iyi pet, yani daha iyi kol <laughs> yapmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, güncelleme bu kadar. Küçük ve minik bir güncelleme getirmişler ama işe yarar bir güncelleme olduğunu düşünüyorum. Ben açıkçası beğendim. Sadece şu bazı görevleri arkadaşlar matematiği yani biraz iyi olan arkadaşlar yapsın ya. 27.000 diyorsunuz, 27.000 bir saat çalışsak bile <laughs> olmuyor. Orada küçük düzeltmeler yaparlarsa güzel bir güncelleme olmuş bence. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize bakın, hoşça kalın. Bay bay.